Herkese merhaba, ben Aykut Balcı. Teknoloji, iş dünyası ve dijitalde trendleri konuştuğumuz Dünya Trendleri Podcast serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dünya Trendleri Podcast'in yeni bölümünden herkese merhaba. Bu bölümde yine çok önemli bir konuyu konuşacağız. İnsanlığın geleceği için gıda bilimi diye bir başlık seçtik. Konuğum da şu anda Amerika'da, kendisi bir gıda mühendisi ve bu konuda da çok güzel bir kitap yazdı. Birazdan onu konuşacağız. Daha çok o kitabı konuşacağız aslında. Kaan Demiryürek şu anda karşımda. Kaan Bey merhaba, selamlar, hoş geldiniz.
Merhaba Aykut Bey, selamlar. Çok teşekkürler. Sağ olun davetiniz için.
Rica ediyorum, çok güzel bir iş yapmışsınız gerçekten ve bugün gün içerisinde de bir anket oluşturdum. Siz de ilham oldunuz bana LinkedIn üzerinden. Pandemi döneminde çok fazla kitap yazılmış ki birçoğunu da konuk etme şansım oldu. Siz de o dönemde yazma fırsatı bulmuşsunuz. Pandemi dönemi her şeyi değiştirmiş ve neden pandemi döneminde kitap yazdık gibi bir anket açtım mesela şeyde, LinkedIn'de. Hayatımızı çok değiştirdi herhalde, değil mi? Sizin de öyle olmuştur eminim.
Kesinlikle bazı şeyleri sorgulamamıza sebep oldu pandemi dönemi. Özellikle hayatımızda önceliklendirdiğimiz konuları, nelere vakit ayırdığımızı, nelere önem verdiğimizi biraz zorunlu olarak da tekrar gözden geçirmek durumunda kaldık. Bir takım iç hesaplar yaptık. Bu kitap da benim o dönemde bunları yaptığım, düşündüğüm, biraz içime döndüğüm, okuduklarımı, bildiklerimi toparlayıp bir ürüne dönüştürmeye çalıştığım dönemin sonucu olarak çıktı ortaya.
Çok değerli, kitabın adı Food for Thought ve biz bunu podcast'ın açıklama kısmında link olarak paylaşacağız. Özelliği de şu, yani ücretsiz bir şekilde ulaşabiliyoruz. İngilizce, Türkçesi olacak mı peki? Onu sormayı unuttum ön konuşmamızda.
Yani birisi yardım etmek isterse hayır demem açıkçası Türkçe'ye çevirmek için ya da belki bu
Ha, süper o zaman. <laughs> Yani zaten bir gelir beklentiniz yok.
<laughs> ona
Tamamen burada bu konuyla alakalı tecrübelerinizi aktardığınız bir kitap. Belki bizi dinleyenler içerisinde olabilir bu kitabı çevirmek isteyen. Belki de buna vesile olmuş olabiliriz şu anda. <laughs>
Şimdi aklıma geliyor. Hatta benim çok sevdiğim bir Çin'den bir arkadaşım var. Onunla da aynı konuyu konuşuyorduk. O da özellikle ben çevirmek istiyorum vaktim olursa demişti. Ama açıkçası aklımda yoktu. Şimdi siz sorunca düşündüm. Eğer birisi böyle bir güzel bir yardımda bulunmak isterse hayır demem açıkçası. Çünkü dediğiniz gibi bu kitap benim tamamen, yani hiçbir kişisel kaygı ve beklentim olmadan tamamen benden, kendimizden daha büyük bir amaca yönelik bir faydam dokunsun diye ve doğru olduğuna inandığım için ortaya koyduğum bir, bir ürün diyebiliriz. Bu tür konular açıkçası vakit de alıyor bayağı. Annem de çok sordu bana, oğlum bunu niye Türkçe <laughs> yazmıyorsun diye okuyorum. <laughs> Birisi çevirirse Hayır demem. Şimdi gerçi çok daha kolay bu. Özellikle yapay zeka ile birlikte orada bir takım araçlar da var. Belki ilk başta düşündüğüm kadar zor da olmayabilir açıkçası.
Evet, doğru. Yani belki biri çıkar dediğim gibi. Benim de aklımda olsun bu arada ve paylaşalım bence. Mutlaka Türkçe olarak da kazandıralım diye düşündüm. Ben de o yüzden <laughs> sordum. Peki.
E, çok teşekkür ederim Aykut Bey. Aslında ben bunu oraya ön söze de yazmıştım. Yani ben e, dilimizi çok seviyorum. Yurt dışında yaşamama rağmen konuşurken özellikle hani İngilizce kelimeler kullanmamaya çalışıyorum Türkçe konuştuğum ortamlarda. Bizim dilimiz çok güzel çünkü çok duru, çok sade, çok şiirsel de bir dil. Ama benim bunu İngilizce yazmamın sebebi de o başta söylediğim gibi ulaşımını arttırmaktı. Çünkü hani bu kitapla benim bir amacım var. Ulaşmak istediğim bir kitle var. Onlarda uyandırmak istediğim bir potansiyel enerji var. Tamamen o yüzden İngilizce yazdım. Yoksa İngilizceme daha çok güvendiğim için ya da İngilizceyi çok iyi bildiğimi düşündüğüm için değil.
Harika. PepsiCo'da çalıştığınızı biliyorum. Gıda mühendisi olduğunuzu biliyorum. Belki kısaca böyle kariyerinizden bahsedersiniz bize. Son dönemde neler yapıyorsunuz? Ondan sonra da gıda bilimi ve mühendisliği üzerine, insanlığın geleceği üzerine yazmış olduğunuz kitapla alakalı sorularımı soracağım size.
Tabii, memnuniyetle. İstanbul'da doğdum, büyüdüm ben. Çok da severim İstanbul'u. Çamlıca'da Kuzguncuk, sonra Çamlıca uzun dönem. Ankara'da okudum gıda mühendisliğini. Şu an kırk dört kırk beş yaşımın kenarındayım. Yani kırk beş diyebiliriz. yirmi yılı aşkın süredir de gıda sektöründe çalıştım hep aldığım eğitim sebebiyle. Gıda mühendisliği o dönemde çok bilinçli yaptığım bir tercih değildi benim. Aile büyüklerimizden birinin akademik camiadan bir önerisi sebebiyle hani geleceğin için önemli mesleklerden olduğunu düşünüp bana tavsiye etmişti. Okurken de açıkçası çok farkında da değildim. Yani hani gıda mühendisliğinin nereye kadar gidebileceğini, neler yapabileceğini, insanlık için ne kadar önemli bir rol oynayabileceğini, sadece mühendisliği değil bilimiyle beraber. Ama sonrasında sektörde de çalışırken ki hani benim akademik kariyerim yok, hep sektördeydim mezuniyet sonrasında. Çok uluslu bir şirkette kariyerime devam ettim. Farklı coğrafyalarda, farklı kategorilerde. Açıkçası son beş altı seneye kadar da hala bu kitapta yazdığım birçok konunun farkında da değildim. Olaya çok büyük bir pencereden bakamadığım için. Onu bakmama vesile olan bir makale okuduktan sonra biraz hayıflanmıştım da açıkçası. Hani bu kadar sektörün içinde olup bu kadar farkında olamamak diye. Biraz daha araştırma yapıp bilmediğim konularda biraz daha okuyup sonrasında bu konuyu ortaya koyma cesaretinde bulundum diyeceğim. Çünkü çok iddialı da bir alt başlığı var kitabın. Yani kitabın başlığı Food for Thought, İngilizce'de hani düşünülmesi gereken bir konu diye çevrilir ama orada böyle bir alt anlam yüklemeyi severim ben. Orada genelde gıda hep böyle ikinci, yani afterthought İngilizce'de denilen, çok böyle ön planda düşünülmez, hep sonradan düşünülür. Öyle olmaması gerektiğini düşündüğüm için Food for Thought ana başlığını koyup ikinci başlığını da alt başlığını İnsanlığın Geleceği için Gıda Bilimi ve Mühendisliği diye koymuştum. Bu bence iddialı bir başlık ama çok arkasındayım. Çünkü insanlığın geleceği bu alanın etrafında e, bina olacak ve bu alandaki gelişmelere liderlik etmesi gereken bir grup olduğunu ve o grubun dikkatini buraya çekmek gerektiğini düşündüğüm için bu kitabı yazdım naçizane.
Harika. Yani işte bazen okuduğumuz bir kitap, dinlediğimiz bir podcast, okuduğumuz bir makale ya da birinin bize bir tavsiyesi, bir sözü harekete geçmemize neden oluyor. Bu girişte de birden çok mesaj verdiniz aslında. Çok hoşuma gitti. Bir de tabii işte o sizin son dönemde benim çok fazla kafa yorduğum bir şey. Kime sorsam kariyerini herkes şey diyor işte aslında ben bu mesleği yapmak istemiyordum. Birinin beni yönlendirmesiyle seçtim. Bu da ülkemizin bir gerçeği. Bir sınava giriyoruz. Ondan sonra o puanı alıyoruz ve istediğimiz ya da istemediğimiz bölümü kazanma şansını yakalıyoruz. Bu da ikinci verdiğiniz mesajdı. Üçüncüsü de böyle Türkiye'yi anlatırken uzakta yaşayan biri olarak ben de böyle bir iç çekme, duraksama, kuzguncuk derken oralara gittim yani ben de. Bilmiyorum siz yaşıyor musunuz böyle? Biraz daha uzaktasınız tabii, ben size göre daha yakındayım. Gitme şansım daha fazla oluyor. Güzel bir giriş oldu. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Kuzguncuk, Kuzguncuk başkadır, evet. Yani üç, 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 üç dört yaşına kadar oradaydım ben. Sonrasında Çamlıca ama e, babamın işleri sebebiyle Kuzguncuk'la ilişkimiz hiçbir zaman bitmedi. Benim eşim de hemen Kuzguncuk'un az yukarısında, e, o da ora-, oradadır. Aynı lisedeniz biz. Hep hayatımızda bir yeri olmuştur yani. Çok da güzel bir yerdir.
Evet. Yani ben de o taraflarda çalıştım. Nakkaştepe işte öğle tatillerinde vakit buldukça her zaman orada bir köfte yemek, orada işte pastaneleri ünlü, bir orada şeyde çınar altında bir çay içmek. Müthiş.
Evet.
Şimdi oralara gittik yani <laughs> gerçekten. <laughs>
<laughs>
Peki bizi dinleyenler varsa Türkiye'den bizim yerimize gitsinler. Müthiş gerçekten. Belki şeyle devam edebiliriz. Bizim gıdayla olan ilişkimiz nedir? Bunu anlatırsınız bize.
Gıdayla olan ilişkimizi ben çok isterim çünkü hem yemeği çok seviyorum hem de mesleğim de bu alanda olduğu için çok tutkulu da olduğum bir alan. Ama o çıkış noktasına bir ufak ek- ekleme yapabilirsem Aykut Bey, bu okuduğum makalede benim en çok dikkatimi çeken şey bu bütün resme bir böyle hani bir geriye çekilip baktığınız zaman ki ben hiçbir zaman bunu yapamadığımı fark ettim bu alan sebebiyle.
Tamam.
Yani o kadar spesifik noktalara odaklanmışız ki küresel gıda sistemine geri çekilip uzaktan baktığınızda bu gıda sisteminin israf rakamlarına baktığınızda, üretim rakamlarına baktığınızda, karbon ayak izi rakamlarına baktığınızda hiç farkında olmadığım bir resim olduğunu gördüm. Asıl çıkış noktam da oydu. Yani çok rakamlara boğmayayım ama Bizim bütün kullandığımız arabaları, uçurduğumuz uçakları toplasanız bunlardan çıkan karbon emisyonu toplam insanların ürettiği karbon emisyonunun yüzde on altısı iken küresel gıda sisteminin bu konudaki katkısı, yani ayak izi yüzde yirmi beş ile otuz beş arasında değişiyor. Yani bütün insanlığın o bahsettiğimiz iklim değişikliğine sebep olan karbon ayak izinin yaklaşık üçte biri diyebiliriz buna, gıda sisteminden geliyor. Şimdi bu çok büyük bir rakam. Diğer önemli bir kavram olan biyoçeşitliliğin, yani onu kaybediyoruz hep. Biyoçeşitlilik derken hani böyle hayatın, böyle bütün canlıların, organizmaların bir sıkı, sımsıkı bir bağ şeklinde yaşadığı o bilimsel olarak biyoçeşitlilik diye tabir edilen yapının kaybının yüzde sekseni de gıda sektörü sebebiyle geliyor. Yani biz sürekli tarım alanı açmak için ormanları kesiyoruz ve bu biyoçeşitliliği de ortadan kaldırıyoruz. Bu resme böyle baktığınız zaman burada çok ciddi çözülmesi gereken sorunlar var. Yani bu çok kara, karamsar bir tablo değil. Burada gıda bilimcilerinin ve mühendislerinin liderlik etmesi gerektiğini düşündüğüm çok büyük bir fırsat var ve bu fırsatın biz farkında değiliz. Bunu biliyorum çünkü ben değildim. Yani bu sektörün içerisinde yirmi sene çalışan biri olarak e, inanın en ufak bir fikrim yoktu. Buradan çıkıp
Bazen öyle oluyor ama yani işin içinde olursanız göremiyorsunuz. Uzaktan bakmak daha iyi oluyor.
evet, evet. Ve dediğiniz gibi bazen bir podcast, bazen bir işte değer verdiğiniz birinizin söylediği bir laf. Benim durumumda o okuduğum makale, kitabın ön sözünü yazan kişinin bir makalesi dikkatimi çekmişti. Onun üzerine bina edip ben de bu alana biraz dikkat çekmeye çalıştım diye bu eklemeyi yapıp gıda ile ilişkimize geçebilirim eğer bir sorunuz, bir yorumunuz yoksa bu bölümle ilgili.
Süper. Harika. Bence de. Yani tabii o istatistikleri bilmiyordum. Şaşırdım açıkçası. Biz genelde özellikle son yıllar içerisinde kurumsal şirketler sürdürülebilirlik dediğimizde farklı yerlere yöneliyorlar. Ama o verdiğiniz istatistik çok dikkat çeken bir konu değil herhalde.
Yani dediğim gibi bu biz gıda sektörü çalışanları, gıda bilimcileri, gıda mühendislerinin de ben iddia ediyorum çoğunun farkında olmayabilir. Çünkü dediğim gibi ben yani sektörün içerisinde biri olarak ben farkında değildim. Çünkü bahsettiğiniz gibi o kadar kendi alanlarımıza ve yollarımıza odaklanıyoruz ki o geri çekilip bir büyük resme bakamıyoruz. O baktığınız zaman da bambaşka bir resim ortaya çıkabiliyor. Şu anda da benim bütün yapmaya çalıştığım nacizane elimden geldiği şekliyle özellikle öğrencileri, bu alanda şu anda öğrenim gören öğrencileri, yeni mezunları, çünkü gelecek tamamen onların elinde, yani Atatürk'ün dediği gibi ve şu anda da hala sektör içerisinde çalışan tecrübeli kişiler de olabilir. Onların dikkatini bu alana biraz bu, bu pencereden çekmek.
Harika. Peki gıda ile olan ilişkimizle devam etsek?
E, o da çok ilginç aslında. Onu da e, bu konuları düşünürken fark ettim. Yani hepimiz gıda, yemek seviyoruz, yani yiyoruz. Ayrıca sevmesek bile hayatımızı devam ettirmemiz için de gerekli, değil mi? Yani Gıda ile ilişkimiz ilk doğduğumuz anda başlıyor. Bunun da çok farkında olmayabiliriz ama hatta çok ünlü bir restoran zinciri sahibi Danny Meyer'in bir sözü var. Çok seviyorum ben onu, kitapta da bahsetmiştim. İlk doğduğumuz anda bize dört tane çok güzel hediye sunulur diyor. Sıcak bir gülümseme, göz teması, kucaklanmak ve biraz da yiyecek. İlk doğduğumuz anda bize bu dört, dört hediye veriliyor. Hayatımızın sonraki geri kalan kısımlarında birçok hediyeler, maddi, manevi hediyelere boğuluyoruz, sevdiklerimiz bizi şımartıyor. Ama bu ilk, ilk karşılaştığımız dört hediyeyi hiç unutmuyoruz ve hep bunları istiyoruz hayatımız boyunca. Bunlardan bir tanesi de gıda. Hayatımızı devam ettirmemiz için de çok önemli. Yani hava, su ve gıda, çok basit düşünürsek. Fakat bunlar hem basit oldukları için hem de çoğunlukla elimizin hemen altında olduğu için önemini bence fark edemiyoruz ya da gerektiği önemi veremiyoruz. Havayı zaten otomatik soluyoruz. Eğer hani böyle nefes egzersizleri, meditasyon bilinçli olarak yapmıyorsak benim gibi soluyoruz, hayatımıza devam ediyoruz. Susadığımız zaman uzanıyoruz, bir bardak su alıyoruz. Çoğumuzun öyle bir şansı var. Yiyecek de acıktığımız zaman yiyoruz, sonra unutuyoruz. Ama gıdanın yokluğu, yiyeceğin yokluğu çok kötü bir şey. Yine ben hiçbir zaman çok iyi bir roman okuyucusu olamadım ama Gazap Üzümlerinde okurken çok etkilenmiştim. Çok çok güzel tasvir edilir o Amerika'daki bin dokuz yüz otuzlardaki kuraklık döneminde yaşanılan zorlukları. E, açlık çok kötü bir şey. Yani açlık sadece kendi midesinde değil, çocuklarının da midesine vurmuş bir insanı nasıl korkutabilirsiniz diye. Şimdi böyle tam çevirememiş olabilirim ama öyle bir paragraf geçiyor. Hiçbir şekilde o insanı korkutamazsınız. Çünkü karşılaşabileceği en kötü şeyi görmüştür o diye geçen satırlar. Yani yokluğu çok önemli. Yani annem her yemekten sonra Allah kimseyi açlıkla terbiye etmesin, Allah kimseyi aç bırakmasın der mesela. Çocukluğumdan beri kulağıma işlemiş. Çok güzel bir temennidir o. Açlık kötü bir şey çünkü. Bu kadar bir yandan da insan hakkı aslında baktığınız zaman Birleşmiş Milletler tarafından tanınan insan hakkıdır gıda, gıdaya erişim, insanın gıdaya erişimi. Bir yandan da çok sihirli bir şeydir. Yani az önce siz kuzguncuk dediniz mesela. Ben burada özlediğim zaman memleketi hemen gidip mutfağa bir zeytin kavanozunu açıp kokladığım zaman oraya gidebiliyorum. Yani hani Ege'deki o tatil e, yaptığım yerlere gidebiliyorum. Veya sadece gıdayı düşündüğünüz zaman bile sizin çocukluğunuzda yer eden sizi zamanda ve mekanda yolculuk yolculuğa çıkarabilir. Bu kadar önemli bir ilişkimiz var gıdayla. Fakat gıda sisteminin bir sürü sorunları da var. Orası işte biraz kitabın ve naçizane anlatmaya çalıştığım alanın konusu. Ama gıda ile ilgili ben biraz böyle bakmayı seviyorum. Özellikle gıda mühendisi olarak ve gıda bilimcisi olarak çok bu şekilde bakmıyoruz gıdaya. Biraz mekanik bakıyoruz.
Bence biraz böyle bakmak lazım.
Evet, sizin de dediğiniz gibi ben de yani anlatırken düşündüm. Aslında çok kıymetli bir şey gıda yani. Elimizin altında her an ulaşabildiğimiz için çok şükür. Ki zaten Türkiye'de de sofradan kalktığımızda çok şükür bugün de doyduk. Birçok insan böyle der yani. Ama demeyenler de olabilir, farkında olmayanlar olabilir ama gerçekten çok değerli. Şu an bir kez daha farkına vardım <laughs> açıkçası.
<laughs> Ya bu bütün aslında inanış sistemlerinde de öyledir.
Sağ olun.
Sadece bizde değil, mesela Uzak Doğu felsefelerinde de ya da o çok önceki Amerika'daki yerlilerin zamanlarında, yani hani av, avladıkları avın bile sonrasında hani oturup karşısında bir şükretme ritüeli vardır mesela Amerikan yerlilerinde. Veya Doğu felsefelerinde bir elmayı bile yemeden önce ona teşekkür etmek vardır. İşte az önce sizin dediğiniz gibi bizde sofradan kalkınca bir şükretmek vardır. İşte insan kaybedince anlıyor bazı şeylerin kıymetini. Biz birçok problemi hallettik aydınlanma çağından sonra endüstrileşme diye diyoruz ama hala dünyada sekiz yüz milyon aç insan var. Yani açlıktan etkilenen insan var. Dünya nüfusunun yüzde onu bu Aykut Bey. Çok az bir rakam değil. Yani sekiz yüz milyon bizim nüfusumuzun mesela on katı yani kabaca. İki buçuk milyar insanın da gıda güvenliği sorunu var.
Evet.
Yani gıda güvenliği şu demek, bir sonraki öğünde sizin ihtiyacınız olan yeterli besini alıp alamayacağınızdan emin değilsiniz. Yani bir şeyler yiyebileceğinizi düşünüyorsunuz belki ama hani dengeli ve ihtiyacınız olan besinleri karşılayacak gıdaya erişiminiz garanti değil. İki buçuk milyar insan da bundan etkileniyor. sekiz milyarı düşündüğünüzde bu da yaklaşık dünyanın üç, nüfusunun üçte biri demek.
Küresel gıda sisteminin sürdürülebilir olmayan yönleri neler? Belki bununla devam edebiliriz. Burada gıda bilimi, mühendislik nasıl bir rol oynuyor? Bu sorunlarla başa çıkmak için neler yapmak gerekiyor?
E, tabii. Şimdi ben mesela burada sürdüre, sürdürülebilirlik çok kullandığımız bir kavram son dönemlerde. Ben gıda sisteminin sürdürülebilirliği derken özellikle yani o hani yeşil sürdürülebilirlik, sustainability'den çevrilen sürdürülebilirlik tarafı var ama sadece o değil bahsettiğim. Çünkü yani bu şekilde devam ederse bu iş böyle gitmez anlamında sürdürülebilirliği kullanacağım ben bundan sonraki birkaç paragrafta.
Anladım.
Birincisi bu bahsettiğim şey, yani hala çok ciddi oranda dünya nüfusu açlıktan ve gıda güvensizliğinden etkileniyor. Bunlar olurken ürettiğimiz toplam gıdanın yüzde otuzunu kaybediyoruz Aykut Bey, üçte biri. Söz konusu gıda olduğunda her zaman bir kayıp olacaktır ama bu kadar kayıp olmamalı. Çok dengesizlikler var sistem içerisinde. Şimdi bu böyle çok yine geriye çekilip baktığınızda sadece bu rakamları yan yana koyduğunuzda bu sistem böyle devam edemez. Çünkü zaten mevcut nüfusun ihtiyaçlarını karşılamıyor. Bir de mesela iki bin elliye kadar Birleşmiş Milletler'in Beklenti rakamlarına baktığınızda iki milyar daha fazla insan olacak iki bin elli civarında. Bu yüzde yirmi beş daha fazla insan demek beslenilmesi gereken. iki bin yüzde üç milyar daha fazla insan, yani hani bugüne göre tahminler ışığında. Bir de yaşlanan bir nüfus olacak. Yani bu nüfusun sadece daha fazla gıdaya değil, farklı besin değerleri ve kompozisyonuna sahip gıdalara gereksinimi olacak. Şimdi yine basitleştirirsek olayı, diyelim ki iki bin elli yılında işte yüzde yirmi beş daha fazla nüfus olacak. Bu demografinin de değişimiyle beraber kabaca yüzde otuz daha fazla gıda ihtiyacımız olacak diyelim. İsraf ettiğimiz gıdanın bir kısmını iyileştirebiliriz belki bir takım yine bilimsel ve teknolojik çalışmalarla. O yetmiyor. Daha fazla gıda üretmenin yollarını bulmamız lazım. Daha iyi besin kompozisyonuna sahip gıdalar üretiyor olmamız lazım. Bunu yapmak için de bizim besinlerimizi ürettiğimiz ana kaynak tarlalar, yani ekilebilir arazi. Denizden de birazcık alıyoruz ama ana kısmı her zaman ki denizdeki canlılar da günün sonunda karasal taraftan besleniyorlar. Ekilebilir araziler ise iki bin elli yılına kadar sadece yüzde dört artacağı öngörülüyor. yüzde dört, yüzde dört buçuk. Yani yine bu kaba rakamları koyduğunuzda matematik tutmuyor bir şekilde. Daha fazla araziniz yok ama yüzde otuz daha fazla gıda üretmeniz lazım. Şimdi bu problemi çözebilmek için bunun çok alt detayları var ama girip karıştırmak istemiyorum. Bu yüzeysel olarak bu problemi bile çözebilmek için birçok grubun beraber çalışması lazım. Hükümetler, devletler, sivil toplum kuruluş, kuruluşları, Birleşmiş Milletler, gıda örgütleri, bizler, tüketiciler ve kullanıcılar olarak benim dikkat çekmek istediğim nokta bütün bu alana ve bu harekete liderlik etmesi gereken insanların gıda bilimcileri ve mühendisleri olduğunu düşünüyorum. Çünkü tarihsel sürece baktığınız zaman bu tür büyük değişimleri hem iyi hem kötü olabilir. Hep bilimsel devrimler yapmıştır. Yani hep bilim öncelik oluşturmuştur. Sonrasında o hareket momentum kazanır ve e, devam eder. O yüzden de bu fırsat alanlarına yönelik o grubun dikkatini çekme ve birazcık o grubu heyecanlandırmaya çalışıyorum.
Peki yani yirmi beş yılda az bir zaman aslında baktığımızda, o da değerli bir istatistik bence. Bu alanda gelecekte gıda endüstrisindeki değişimler, gelişmeler ne olacak? Belki bu değişimlerin insanlığın geleceği üzerindeki etkilerini konuşabiliriz.
E, konuşabiliriz. Şimdi ben bu kitabı yazarken şunu da belirttim, onu da söyleyeyim. Ben burada hani karşınızda bu sektörde çalışıyorum ama hani lütfen kimse de öyle almasın. Bu konuları hiç biliyor gibi bir iddiam yok. E, inanın uzmanı da değilim. Kariyerimin büyük bir bölümünde de yöneticilik yaptım. Bu sorunların nasıl çözüleceğini tam olarak bilmiyorum. Ama sorunları kimin çözeceğini ve nereye bakacağımı bildiğimi düşünüyorum ve o tarafa dikkat çekmeye çalışıyorum. Belki bu yöneticilik tarafından da geliyor olabilir. Bazı takip ettiğim trendler var bu gelecek, gıda sektörünün geleceğiyle ilgili. İşte kullanılan bitkisel bazlı proteinler var mesela. O karbon ayak izinin büyük bir kısmı çünkü hayvansal tarımdan geliyor.
Evet.
Gıda sektöründe. Orada hem diyetlerimizi hem de o sektörün değişmesi gerekiyor. İşte bitkisel bazlı proteinler var, nanoteknoloji kullanımı var. Yani besinlerin daha iyi korunup vücut tarafından daha iyi ileri derecede emilimini sağlamak için. Yani aynı miktarda besinle daha fazla insanı besleyebiliyorsunuz nanoteknoloji kullanımıyla. Bunun gibi çok daha fazla teknolojik gelişmeler var. İşte akıllı paketleme teknolojileri var. Farklı şekilde besleneceğimizi düşünüyorum ben. Yani bunu böyle bir farklı görüşler var ama mesela benim çok sevdiğim bir arkadaşım var, Bülent Öztürk. O kariyerimizde de beraber çok yolculuk yaptık. Benim dostumdur da. Geçen mesela şöyle bir şey söylemişti bana. Yani Star Wars'u izliyorsun. Hani ışın kılıcıyla savaşıyorlar. Hala türlü yiyorlar diyor. <laughs> Diyor mesela.
Evet.
<laughs> Belki tamam hala türlü yiyebiliriz ya da istiyor da olabiliriz ama hani orada bir değişime gerek olacak. Çünkü baktığınız zaman hani o İngilizce'deki tabirle beraber bu şekilde devam edersek o kadar insanı dengeli bir şekilde besleyemeyeceğiz. Yani bu teknolojileri, bu bilimsel gelişimleri hem tarımda hem gıdanın üretiminde hem tüketiciye ulaştırılmasında kullanıyor olmamız lazım.
Önemli bir su sorunu da olacak yani. Şimdi filmden örnek verdiniz, orada hep ona vurgu yapıyorlar. Bazı filmlerde böyle haplar veriyorlar. Fütüristik filmlerde işte mavi hap, kırmızı hap, onu atıyorsunuz.
<laughs>
Tamam yani olay bitiyor ama bazılarında da mesela su yok. Su sorunuyla alakalı da bölüm yapmıştık. Büyük bir su sorunu da geliyor gelecekte.
Yani o hap durumuna umarım gitmeyiz Aykut Bey. Çünkü o zaman işte o benim dediğim gibi kavanozu koklayıp Ege kıyılarına gidemezsiniz ya da o <laughs> koku da mı enjekte edilir hap ama yani şaka bir yana yok, o gıdanın gerçekten öyle bir duygusal yanı var, bir, bir kültürel yanı da var.
Evet.
Yani gıda o kadar çok boyutlu bir alan ki yani mesela gıda bizi bir araya getiriyor, bir kültür oluşturuyor, birlik oluşturuyor, bir, ar- bir araya getiriyor, sohbetler yapıyoruz gıdanın etrafında. Yani onun o boyutlarını da yadsımamak lazım.
Kesinlikle. Peki beş kutuplu yıldız modelinden bahsetmişsiniz. Birkaç yayına katılmışsınız. Onları da izledim. Orada da bahsettiniz sanırım. Ee, belki bunu anlatırsınız. Bu da ilginç gelmişti bana.
Bu benim kitabın ikinci bölümünde araştırma geliştirme, benim kariyerimi yaptığım alandan bahsederken ortaya koymaya çalıştığım görsel bir modeldi. Aslında sadece araştırma geliştirme değil, belki genel olarak bilimsel yaklaşımda da kullanılabilir. Bahsettiğim bölümdeki konu da şuydu. Araştırma geliştirme biraz ilginç bir alan. Yani çok gündemde olabilen bir alan, çok yetenek çeken bir alan. Benim çok bilinçli bir şekilde içinde kalmayı tercih ettiğim bir alan. Farklı kariyer fırsatları olmasına rağmen. Çünkü çok sevdiğim bir alan. Bu alanda başarılı olmak için bazı bence karakter özelliklerine sahip olmak gerekiyor. Ya da o özelliklere sahipseniz iyi sonuçlar üretmek konusunda avantajlı olabiliyorsunuz. Bu beş kutuplu yıldız modeli de onun ürünüydü. Orada inandığım, çok önemli olduğunu düşündüğüm beş tane karakter özelliğini birbiriyle bağlamaya çalışmıştım.
Başına da merakı koymuştum. Çünkü bütün bu her şey bilimin de temeli, felsefenin de temeli hep merakla başlıyor. Merak etmekle başlıyor. Neden sorusunu sormakla başlıyor. Böyle olursa ya da ya böyle değilse sorularını sormakla başlıyor ki bilim de hep bilinmeyenin peşindedir zaten. Bilmemek normaldir, problem de değildir. Zaten her şeyi biliyor olsanız bilimin yeri olmaz. Öyle bir şey de yok. Merakla başlarsanız o merak sizi sürekli öğrenmeye itiyor. Gayet böyle samimi bir şekilde duramıyorsunuz öğrenmeden. Yani bende öyle oluyor. Öğrendikçe de aslında ne kadar az bildiğinizi fark ediyorsunuz. O kadar çok öğrenilecek ve bilinebilecek şeyler var ki o hiçbir zaman benim hevesimi kırmıyor. Hatta daha da fazla motive ediyor. Ve onunla birlikte bir tevazu da götürüyor. Bizde çok güzel bir kavramdır tevazu. Babamın bana çok işlemeye çalıştığı, benim de oğluma vermeye çalıştığım şeylerden biridir tevazu. Bilimin de temel taşlarından biridir. Yani yola bilmiyorum diye çıkarsınız ve bu sizi araştırma yapmaya iter. O üçüncü ayağı tevazuya getiriyor. Bu, bu merak, sürekli öğrenme ve tevazu sizi aslında bu kadar hızlı değişen, baş döndüren yaşadığımız hayatın içerisinde uyum sağlamaya itiyor. Buradaki uyum sağlamadan kastım da evrimleşme diyelim. Yani hani buna adapte olmak, içinde erimek değil de evrimleşmek, yeni durumlara adapte olmak diyebiliriz. Ve hepsini birleştirdiğinizde de bu sizi hep ileriye yönelik düşünmeye, bir gelecek tasvir etmeye ya da gelecekle ilgili bir takım sorular sormaya götürüyor. Bunların beşi ve beşinin birleşimi ki hepsi bence birbiriyle ilişkilidir. Ar-Ge alanında ve bilimde başarılı olmak için, iyi sonuçlar ortaya koymak için önemli karakter özellikleri diye düşünüp bir görsele döktüğüm modeldi.
Süper. Çok teşekkür ediyoruz. Harika bir bölüm oldu bence. Gönül isterdi ki bunu böyle fiziksel bir ortamda, şu an düşündüm yani. Yemek yerken mi yapsaydık acaba? <laughs> Olur muydu? Belki deneriz. Türkiye'de denk getirirsek, e, olabilir.
Belki de evet, Kuzguncuk'ta böyle güzel yemek ve çayımızı içerken ne güzel olur değil mi çınar altında?
Süper, harika. Var mı favori mekanınız var mı bu arada Kuzguncuk'ta gidebileceğiniz?
Kuzguncuk'ta değil, benim daha sonrasında vardır birkaç yerim. Harem'de çok kitap okumuşumdur. Eski İstanbul'a bakarak karşıdan. Orayı çok severim. Oradaki çay bahçelerini. Galata Köprüsü'ne ve Galata Köprüsü'nün ayaklarını da çok severim diğer tarafta.
Evet.
Bir de tabii Suriçi İstanbul, yani tarihi İstanbul, o bambaşka.
Doğru. Peki, çok teşekkür ediyorum. Güzel bir bölüm oldu. Her bölümde bir konuğum kitap önerisinde bulunuyor. Bu bölümde kitabı önerdik zaten. Kitabın içeriğini de konuştuk. Çok teşekkür ediyorum. Belki son sözleri alabiliriz. Ondan sonra da veda ederiz, kapatırız.
Çok teşekkür ederim ben tekrar nazik davetiniz için Aykut Bey.
Bu alan ilgilerini çekmek istediğim grup diye bahsettim. Bu grup daha çok mühendislerden ve bilim insanlarından oluşuyor. Bu kitabı tavsiye ederim mutlaka. Üzerine bina edip daha iyilerini ortaya çıkarmak için aslında tavsiye de ederim. Çünkü bu benim naçizane yaptığım bir başlangıçtı. Bunun çok daha iyi yapılabilir ve yapılmalıdır da. O yüzden de okunmasını tavsiye ederim. Ama bir tavsiyem de şu olacak bu gruba. Özellikle biz teknik alanda çalışan insanlar olarak, yani bilim insanları ve mühendisler olarak biraz daha fazla bence felsefe, psikoloji ve sosyoloji alanlarında da okumalar yapmalıyız diye düşünüyorum. Çünkü bu işin, bu alanın eğitimini almadığımız için o tarafı kendimiz, kendi eforumuzla kapatırsak çok daha iyi bir şey ortaya çıkacağını düşünüyorum ben. İki alan birbirini çok iyi tamamlıyor çünkü. Sizin yaptığınız bilime ve mühendislik çalışmalarına daha iyi anlam katıyor diye düşünüyorum. O alandan da okumalar tavsiye ederim e, naçizane.
Kesinlikle öyle, ben de katılıyorum. Multidisipliner yaklaşmak gerekiyor. Birden fazla yetkinlik gerekiyor günümüz dünyasında. O yüzden çok değerli oldu bence bu son söylediklerinizde. O zaman tekrar buluşmak üzere.
Her zaman çok teşekkür ederim fırsat için.
Dünya Trendleri Podcast serisinin bu bölümünün sonuna geldik. w w w nokta dünya trendleri nokta com, Twitter'da et dünya trendleri, Instagram'da dünya nokta trendleri adreslerinden Dünya Trendleri Podcast'i takip edebilirsiniz. Unutmayın, önerileriniz ve merak ettikleriniz içinse info dünya trendleri at gmail nokta com adresinden mail atabilirsiniz. Bu bölümü dinlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni bölümde tekrar buluşmak üzere.